Yoruldu herhalde dayaktan.
Ne giraymış be. Kaç parası vardı lan bu herifin? Bir sürü adam bir sapığın önüne yattınız. Hadi herifler. Niye koruyorsunuz lan bu herifi? He?
Anasından büyük miras kaldı Giray'a. Ondan herhalde. Yalan mı lan?
Yemin ediyorum yerini bilmiyorum. Bilmiyorum, bilmiyorum.
Ulan senin yalanını.
Ulan gerizekalı. Bu iskemleye senden önce kimler oturdu? Bir saysak Allah'ın şaşar. Teröristler, mafya babaları, kimler kimler. Hepsini konuşturduk. Hepsi bülbül gibi öttü. Sen kimsin lan? Sen neyine güveniyorsun oğlum? Hadsiz!
Girayı vereceksin. Ailesi vereceksin. Yerlerini söyleyene kadar her yarım saatte bir kemiğini kırarım. Burada olduğunu bilen de yok. Yemek vermem, su vermem. Acından ölürsün. Anladın mı lan?
Bilmiyorum dedim, bilmiyorum.
Eee?